Arkadaşlar, Hobi T V kanalından merhabalar. Bu videomuzda e, odamıza bir avize takacağız ve sizlere avizeyi göstererek e, bu videoyu sizlerle paylaşacağım. Şimdi eski avizemizi gösteriyor size. E, görmüş olduğunuz gibi şu an e, avize bulunmuyor daha doğrusu. Şu şekilde bir e, ışığımız var. Şu avizeyi aldık ve sizlere göstereceğim. Eğer beğenirseniz e, yorumlara linkini atarım. Bu şekilde üçlü yuvarlak, üçlü şekilde aynaları aynalı bir şekilde avize. Şöyle tutayım sizlere. Bu şekilde üçlü. Şöyle cam kısmı da camlı. Şöyle cam ve şu şekilde şöyle aynalı bunlar. Baktığınızda kendinizi görüyorsunuz burada. Şimdi bunun montajına hep beraber geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi eski duyumuzu çıkaracağız. Bu şekilde aşağı çekiyoruz. Şurada kablolarımız mevcut. Şöyle ikili bir kablomuz var. Elektriğimizi sigortamızdan e, kapatıyoruz. Herhangi bir tehlikeye karşı önlemimizi alıyoruz. Tornavida yardımıyla şu şekilde şuradan ampulümüzü sökeceğiz. Arkadaşlar şimdi bu şekilde e, klemensimiz var. Şu avizemizin ucunda şöyle bir kanca var. E, bu kancayı e, şu kısma geçireceğiz ki e, sağlam bir şekilde şu şekilde yapacağız. E, avizemiz sağlam olsun. Buraya bir kanca daha yapabilirsiniz siz. Artık size kalmış. Şimdi bu aparatı bu bölüme taktıktan sonra devam edeceğim.
Arkadaşlar şöyle yaparak buradan bir kancanın geçmesi için bir şöyle bir kısım oluşturuyoruz ve kancamızı oradan geçiriyoruz. Bu şekilde. Şimdi bağlantımızı yapacağız. Bu şekilde iki kablomuzu klemensimize bağlayarak iki adet kablomuz var. Hangisi nereye geliyorsa çok sorun değil. E, İki şekilde de çalışacaktır. İki kablo var zaten. Her birini bir klemense takarak sıkıştıracağız. Arkadaşlar son bağlantıları bu şekilde yaptık. Sizlere gösteriyorum. Klemensimizi bu şekilde bağlıyoruz. Şu kancamızı da şu şekilde kıvırarak diğer kablomuzu taktık ve bunu yukarı doğru iyice kıvırıyoruz ki avizemiz yerinden çıkmasın. Şu şekilde. Heh, şu şekilde tutturuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şu kısım içeride kalacak. Şunlar bizim içe, içeride kalacak e, kısımlarımız şu şekilde. Şimdi bunu yukarı doğru, kablomuzu şöyle yukarı doğru kaldıracağız. Sıkıştıracağız bu şekilde. Sıkıştırdıktan sonra altında klipsi var. Şu, şu görmüş olduğunuz plastik. Şu plastiği de üste doğru çekeceğiz. Son olarak şu görmüş olduğunuz parçayı şu aşağıdan yukarı doğru ittirerek şu kısmımızın tavanla şu şekilde yapışık olmasını sağlıyoruz. Bu şekilde taktık. Şimdi avizemizi dıştan göstereyim size.
Avizemizin e, bu şekli son hali şu an. E, şimdi camlarını takacağız ve devam edeceğiz. Arkadaşlar tasarruflu ampulümüz var. Şöyle Philips marka seçtim ben kaliteli olsun diye. E, bunları üçünü de duyumuza takıyoruz. Devam ediyoruz. Üçünü de takıyoruz. Birinciyi taktık. Üçünü de takıp devam edeceğiz. Arkadaşlar bu şekilde bağlantımızı yaptık. Işıklarımız yanıyor. Şimdi cam kavanozlarımızı takarak devam, devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi burada takarken şöyle cam fanuslarımızın şu şekilde deliği var. Şurada da iki adet şöyle kancalı aparat var. Şu aparatları elimizle şu şekilde sıkıştırıyoruz ve sıkıştırdıktan sonra şu şekilde fanusumuzu geçiriyoruz. Bunu güzel sıkıştırmak lazım, yoksa camımızı kırabiliriz. Bu şekilde takıyoruz. Zaten kendisi bunu şöyle çekerek e, şu şekilde yapıştırıyor. Şu şekilde oldu. Şimdi üçünü de takarak bu şekilde e, takarak devam ediyoruz. Arkadaşlar montajımızı tamamladık. E, avizemiz bu şekilde oturma odasına bir ışıklık kattı. Ben beğendim. Şimdi ışığı açıyoruz. Şu şekilde ışığı açınca da bu şekilde oluyor. Uzaktan bir sizlere göstereyim. Şöyle bu şekilde oldu. Işığı kapatıyoruz şimdi. Işığı kapatınca böyle daha şık duruyor bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinize iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek üzere.